Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan yepyeni bir video ile karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Arkadaşlar aslında biz video çektik. Ama videonun girişini çekmeyi unuttuğumuz için şimdi çekiyoruz. O yüzden üstümüz farklı.
<laughs>
Yani çünkü videoda farklı giyinmiştik. Öyle. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte dışarıya çıktık. Öyle bir gezelim dedik falan filan, güzel bir vakit geçirdik. Hatta zaten videoda göreceksiniz, Zeynep ablayla Çağatay da var. Öyle. Evet arkadaşlar.
Zeynep abla geri döndü.
Evet arkadaşlar, öyleyse çok uzatmadan videomuza geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi yurt dışı abur cuburlarının olduğu yere geldik ve Çınar ne aldık?
Takis.
Evet, Çınar takisi denemeyi çok istiyordu.
Yani Takirinto.
O yüzden aldık ve birazdan deneyeceğiz.
Blue Takis.
Evet, Blue Takis, yani mavi. Bence çok acı, sizce? <laughs> Ekşi mi?
Bence ekşi biraz. Ekşiliği var. Öyle diyorlar.
Ekşiliği de var, evet. O zaman deneyeceğimiz zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Elsa 2'deyiz.
Ver lan. TVP.
Ne yapıyorsunuz be ya? <laughs> Çınar'la Çağatay e-futbolu oynuyorlar. Bakalım kaç kaç bitecek.
PES oynuyoruz.
Öyleyse gösterelim Çınar'la Çağatay'ı da.
Eski adım. Çağatay'da da başladı. İkimizi de göster bence.
Görünüyor.
Şöyle alalım. Hop.
Virgil. Ver. Versen oğlum, elimden bir kaza çıkacak yani. Şöyle alalım bir. Hop. Messi. Arkadaşlar gol sizin için. Hadi be. Gol oluyordu. Kaleci çıkarttı. Evet, Çağatay da oynuyor. Söylesen de.
Oynuyorum işte.
Ay şeyleri işte, oyuncuları pas veriyorsun ya.
Hı.
Verirken. İlk seçeneği. Şöyle göstereyim. Çağatay'da gözüksün. Messi. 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 Çok zayıf bir şut.
Gol.
Göster.
Gollanzo. Gollanzo Michael Owen.
Evet. Hakem artı 2 verdi. Hayır. Eyvallah. Hop. Helal. Evet.
İkinci maçımız da.
Lan. Boş kaleydi ya. 2-0 Türkiye'ye yeniyoruz Brezilya olarak. Evet. Messi seviniyor maçın adamı. Böyle. Evet, ikinci maçımıza geçelim.
Biz de diğer maçımıza geçelim.
Sıfır aldım yavrum, kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarını. Kaldırsın sana ben döktüreceğim bu evin yollarını. Ve yeter öte. Olmadı. Çağatay atıyor. Gidiyor. Oo! <laughs> Evet arkadaşlar, Decathlon'dayız. Çınar dengede durmaya çalışıyor şunun üstünde. Aha da düştü. <laughs> Şakadan düşmüş.
Şakaydı.
Çağatay trambolinde zıplıyor.
Küçük ya. Beraber.
İki kişi sığar bence onu. Çınar o öyle bir şey değil, saçmalama. Ağırlık kaldırmak için o galiba. Tekerlekli sayesinde kolayca
Aa bak nereye zıplayacağım şimdi.
Daha yükseğe. <laughs> Daha yükseğe. Aferin.
Bilmiyorum. Öylesine bakıyor. Bak bunlar 990'da var. 640.
Bunu alabiliriz.
510.
Bunu düşünüyorum.
Kırmızı.
Fatih'in kırmızısı gibi.
Aynen.
640 lira.
Oğlum o tenis için.
Evet arkadaşlar, bugün antrenman yapıyoruz.
Antrenman mı yapıyoruz? <laughs> Antrenmana hazırlanıyorlarmış.
Moneka. Ambalam. Ah. Abla bak. Seviyorum.
Yoruldun mu? Evet arkadaşlar, Kapasiteye geldik. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Burger King'e geldik ve yemek yiyoruz.
Hı hı.
Bugün
Evet, bakayım.
Evet arkadaşlar, biz en son yemek yedik. Sonra oradan çıktık. Kahve içmeye geldik. Ben bugün kendime ice latte söyledim. Bunun tadına baktım ve çok beğendim. Sizler en çok hangi soğuk kahveyi seviyorsanız yorumlara yazın.
Nerede?
Evet. Zeynep abla da burada.
Örümcek nerede?
Merhaba Zeynep abla.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Beni çok merak edenler olmuş.
Git ya, sal
Biraz rahatsızım arkadaşlar. Teşekkür ederim sorduğunuz için. Bugün biz şöyle bir kahve içelim dedik. Kahve içerken de size selam vereyim dedim. Öyle.
Evet öyle arkadaşlar. Yorumlarda çok yazmıştınız Zeynep abla neden yok videolarda falan filan.
Ya bir sebebi yok arkadaşlar. Biraz böyle bir rahatsızlık dönemlerime denk geldi. Pek katılmadım videolara.
Aynen öyle.
Ama beni düşünmeniz, sormanız beni mutlu etti.
Bunu ne yapacağım şimdi? Örümcek.
Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Örümceği ne yapacağım?
Buradan size sevgilerimi yolluyorum.
Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, birazdan da sizlerle birlikte bir tane cips almıştık. Takis cipsini, onu deneyeceğiz Çınar, Çağatay, ben. Öyle sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte takis deneyeceğiz.
Evet, ben açacağım.
Bakalım açabilecek mi Çınar?
Oo, çok iyi.
Çok değişik.
Evet, şimdi deniyoruz. Herkese bir tane. Aynen de hepimiz aynı anda
3, 2, 1.
Bir. Lotos'a benziyor biraz.
Oo, çok acı.
<laughs>
Hiç benlik değil.
Allah! Yanıyor.
Orada bak Çınar'ın yanında suyun var Çağatay.
Arkadaşlar. <laughs> Ne alın ne deneyin açıkçası.
Çağatay
Aşırı acı.
dilinize bakayım. He. Paranız boşa gitti. Bana ver bakayım bir tane. Ben de kamera arkasından deniyorum.
O neden bu kadar ekşi?
<laughs> Neden o?
Çok ekşi.
Ekşi.
Aslında kötü değil.
Ha, yenilir.
Acı.
Doritos'a benziyor ama çok ekşi.
Ekşilik var çok fazla, bir de acılık.
Ben acılığı hissettim.
<laughs>
Limon.
<laughs> Oo, gözüm yanıyor.
Limon tuzu. Aslında yenir, kötü değil.
Al Zeynep abla sen eve götür. <laughs>
Yenilmez. Oo.
Beni yerken görmemeleri çok iyi.
Arkadaşlar denemeyin sakın.
Suratım şekilden şekile girdi.
Gözüm.
Dilim mavi oldu.
İnsanın bu tansiyonu yükseltir.
Aynen.
200 lira boşa gitti.
Ne kadar? Şaka yapıyorsunuz.
200.
Valla büyüğüne kadar 200 liraydı.
Yavaş yavaş bitirin bence. <laughs> O kadar para verdiniz.
<laughs>
Yanıyorum.
Çağatay, poşetin içinde suyun var.
Dilim nasıl oldu Çağatay? Kameraya baksana. <laughs> Suyunu iç. Evet arkadaşlar. Ay onu eve geçti zannettim.
Aa.
Evet arkadaşlar, bizim takis denememiz böyle oldu. Sizler de denemek istiyorsanız deneyin derim. Bence denemeyin.
Çok kötü arkadaşlar, yanıyorum.
<laughs> Aşırı ekşi. Bir de acısı da fazla.
Çok acı.
Aynen, çok ekşi.
Bu şekilde.
Kalori Leaper yemiş gibi oldum ha.
<laughs> O ne demek bilmiyorum da neyse. Evet arkadaşlar, öyleyse sonra görüşürüz.
Acı biber.
Evet arkadaşlar, biz şimdi kafeden çıktık ve eve gidiyoruz. Çınar da yeni topunu sektirmeye çalışıyor güya poşetin içinde olmasına rağmen. Şimdi gidiyoruz.
Ya.
Çocuğum yapma. Çılgın ya. Yaraladım ah denizleri. Evet arkadaşlar, biz daha yeni eve geldik. Çınar eve gelir gelmez hemen uyudu arkadaşlar. Çok yorulduğu için. Ve videonun bitirişi de bana kaldı. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve kanalımıza aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yanındaki küçük zili aktif haline getirmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.